Merhabalar, HangiKredi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Hepimizin merak ettiği Fed konusuna parmak basacağız bu yayında. Kısa kısa hap bilgiler vereceğim diyebilirim. Biliyorsunuz geçtiğimiz cuma Amerika'nın enflasyonu geldi ve TÜFE'nin sekiz virgül üçün altına gerilemesi bekleniyordu. Yani piyasalar bunu planlamıştı ama sekiz virgül altı ile yine kırk bir senenin rekoruna çıktı. Biliyoruz ki Fed faiz arttırımlarında veya davranışlarında, söylemlerinde genel olarak hem enflasyonu hem de tarım dışı istihdamı dikkate alıyor. Tarım dışı istihdam iyi gelmiş olsa bile enflasyonun yüksek gelmesi Fed'i biraz sıkıştıracak. Bugün bizim saatimize saat dokuzda Powell'ın konuşmaya başlaması bekleniyor ve şu anda genel gidişata, genel analizlere, teknik ve temel analizlere baktığımızda önümüzdeki günlerde birkaç tane şeye gebe. Fed'in Haziran ve Temmuz aylarında bir enflasyonla mücadele için faiz arttıracağı kesin. on beş Haziran ardından da on beş Temmuz toplantısıyla beraber. Ağustos'u pas geçmek zorunda. Eylül'de de devam edecek mi faiz arttırımlarına? Biz bu toplantıda detaylarını alacağız. Fed'in bu toplantısı şu an birkaç konuda özel. İki tane Biden'ın atadığı governor yani isim var. Acaba bu isimler bu Fed'in faiz toplantısında kararlılığında artı mı eksi mi karar verdiler? Çünkü ne olursa olsun Biden bir midterm election'a gidiyor. Yani ufak bir seçimi var. Birincisi bu. İkincisi, Fed Funds dediğimiz ülkelerin merkez bankalarında diğer bankaların işlem yapabilmesi için rezerv tutması gerekiyor. Fed Funds son üç günde ciddi anlamda arttı. Bu da Fed'in agresifleşeceği anlamına gelebilir. Bu ikincisi. Üçüncüsü altın ve gümüş emtiaları. Gayrimenkul fiyatlarının artması ve e, bu faizlerin artmasıyla beraber tarihi dip seviyelere gelebilir. Altının onsuna Fed toplantısından sonra bin altı yüz otuz yediyi görebiliriz. Gümüş de aynı şekilde on dokuz doların altına inebilir. Ve son olarak Fed toplantısından sonra kripto ne olacak diye de sorarsanız, kripto paraların total market cap'i biliyorsunuz ki S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones endeksli. S and P beş yüz iki gün itibariyle resmen ayı piyasasında kapanmaya başladı. Fed'in konuşması, Powell'ın konuşması gerçekleşirken ufak bir piyasalarda terminoloji olarak bonds dediğimiz ufak bir artış gerçekleşip ardından düşüş devam edecektir. Ethereum'da Fed faiz toplantısından sonra Haziran'ın sonunda beklenti sekiz yüz otuz yedi dolar, Bitcoin'in de on dokuz bin üç yüz altmış altı doları kırması bekleniyor. Bugünkü toplantı çok önemli. Fed'in biraz daha şahinleşmesi söz konusu. Eğer ki yetmiş beş baz puanlık bir artışla karşılaşırsak, ki ben çok beklemiyorum ama bu da çok tartışıldı, o zaman daha da dip seviyeler olur.
E, Powell konuşmaya başladığında piyasalarda ufak bir olumlu hava, ardından da bir düşüş takip edecektir. Umuyorum ki daha ılımlı resesyona, çünkü iki sezon boyunca daralma olması demek resesyon, duraklama demek. Duraklamadan korktukları için dilerim ki ufacık da olsa bir virgül atsınlar ki borsalar düzelsin, kripto paralar yükselsin ve dolar da birazcık gücünden güç kaybetsin. Neden? Çünkü şu anda Amerika'nın on yıllık tahvil faizi iki bin üç yılından beridir en yüksek seviyede. Bu da kimi, e, kime problem yaratıyor derseniz bizim gibi gelişmekte olan piyasalara. Çünkü Türkiye eğer ki bu F E D toplantısına on yedi lira kırk kuruşun üzerinde bir dolarla girecek olursa, bugün gün içerisinde artış olursa gerçekten problem bizler için büyüyecektir diyerek noktalayayım. Yeni bir yayında görüşünceye dek abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişebilelim.